Evet sevgili Koç burcu, haftalık kahve falı yorumuma hoş geldin. Bakalım Koç burcu neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışayım. Evet sevgili Koç burcu, burada seni yiyen, efendim, bütün psikolojini bozan, maddi manevi anlamda yıpratan ortamlardan eh yeter artık deyip çantanı her şeyin şöyle bir atıp sıyrılıp efendim kopup özgür bir ortama doğru, daha güvenli bir ortama doğru e, demirlemişsin. Yani çapayı şöyle bir atmışsın, demirlemişsin, güvenli bir limana gitmişsin. Bu ne demek? Ortam değiştiriyorsun. Yani artık diyorsun ki böyle istediğim kadar şöyle bir dinleneyim, kafam sakin bir uyuyayım. Uykusuzluk çok yaşamışsın. Ee, bu hani iş durumunla mı alakalı, bulunduğun ortamla mı, psikolojik durumunla mı alakalı bilemem ama uyku yönünde bayağı bir sıkıntılı dönemin olmuş. Şimdi e, bu hafta itibariyle oh be diyeceksin. Uykumu aldım, kafam yerinde. Yani artık hani beynin üretmeye başlayacak, daha e, yeni bir şeyler, belki yeni hizmet, iş akitleri, efendim iş beklentisi içerisinde olan koç burçları en güvenli yere doğru bak. Yani e, tamam diyorsun, emniyetteyim. Yani e, şu an istediğim ve hedeflediğim iş noktasına ulaştım diyeceksin. Şimdi evli olan koç burçları için de aynı şey söz konusu. E, güvendeyim hissi fazlalaşacak. Hani daha önce sanki her şey böyle bir sallantıda, çok kaos dolu bir ortamdan birdenbire daha güvenlikli, emniyetli bir sisteme mi geçiyorsun, aile düzeni mi değişiyor gibi, aile düzeni değişiyor derken hani bu yeni kararlar da olabilir. Ee, yani bundan sonra hani şu harcamayı hiç yapmayalım veya bu kartı iptal edelim filan gibi <clears throat> yeni kararlar, yeni süreçler. Ve e, burada hane içerisindeki bir kişinin, e, bu eşin olabilir, evladın olabilir, e, resmi onay yazısı geliyor. Kutluyorsunuz. Yani yeni bir başlangıç var sanki. Hani bir kişinin bir işe girmesi ve bunun kutlanması şeklinde.
Çok net bir sekiz rakamı var. sekiz gün içerisinde olabilir. Ayın sekizi olabilir. Ve kocaman bembeyaz bir at. At Murat'tır. Murad'ın yani o kadar güzel gözüküyor ki burada. Hani at şöyle bir e, yatar ya. Efendim önüne koyar ayaklarını, böyle bir oturma şekli vardır. Aynen öyle oturan bembeyaz bir at. Yani Murad'ın e, oluyor. Hiç sıkıntın kalmıyor sevgili Koç burcu. Çünkü dediğim gibi artık hani güvenli hissettiğin yerdesin. Bu hafta itibariyle bunu daha yoğun hissedeceksin. Diyeceksin ki iyi ki böyle yapmışım. Tamam ya, sırtımdan attım bu yükü diyeceksin. Yani artık ne yaşadıysan. Ve bir de bir seyahat gündemde. Hani, şu aralar değil ama şu önümüzdeki üç gün içerisinde aniden bir karar alıp, e, bu uzun bir yol değil. Sanki hani ne bileyim şehir merkezindesindir, ilçelerden bir tanesi gibi. Anlatabiliyor muyum? Oraya bağlı bir yere gidip gelmek gibi. Böyle bir durum söz konusu. Bir de karşı hanelerden e, sanki e, hani sana ait olanı midesine indirmiş birileri var. Bu var ya o kadar dokunacak ki onlara. Şöyle söyleyeyim, yerin dibini buluyorlar. Hayır, o mideler ne hale geliyor bilemem. Ee, senin hakkını yedikleri için öyle bir bedeller ödüyorlar ki bu hafta haberleri bir bir sana doğru gelecek. Anlam da veremeyeceksin hani. Sen artık çünkü hani kin de beslemiyorsun. Alışmışsın bu duruma. Ne halleri varsa görsünler deyip bırakmışsın zaten. Ama e, bu yaptıklarının bedelini bu hafta itibariyle çok ağır ödüyorlar. Ama sen de o sırada, yani onlar öyle bedel öderken o sırada kendi hanende bembeyaz bir atla birlikte güvenli bir limanda şöyle bir oh çekiyorsun. Bundan daha güzel ne olabilir? Yani kalbini ikiye ayırmışsın. Şimdi bekar olan koç burçları için konuşuyorum. Kalbini ikiye ayırmışsın. İki adayı da aynı anda düşünüyorsun. Yani bunu artık hani karar vermen gerekiyor. Hangisi? Ee, ikisini de aynı kefeye koyuyorsun. Ayırmıyorsun birbirinden. Yani bunun tercihini yapmak mecburiyetindesin.
Yani ikisinden de vazgeçememe durumun zor. Hayırlısı olsun diyelim. Evet sevgili Koç burcu, şimdi de şöyle bir tabağımıza bakalım. Evet, toplu bir meblağ var. Havalara uçuyorsunuz ailecek. Yani şöyle söyleyeyim, bu rakam sanki bir iki yüz bin gibi. Hatta yani niye böyle rakamlarla karşılaşıyorum, çok komik geliyor bana. Şimdi iki yüz bini anlarım ama iki yüz beş bin nedir? Yani o beş bin neden var mesela, onu çözemiyorum. Böyle yani iki yüz beş bin gibi bir rakam hanede toplanıyor. Ha, bunu bir şeye dönüştürmüyorsunuz. Bu toplu bir şekilde durmaya devam ediyor. Bir de e, sevgili Koç burçları, hane içerisinde e, hani genç, belki yeni yetişkin bir evlat gözüküyor, bir çocuk. E, bir şeye mi hazır, rakamlar yazıyor bu çocuğun ayaklarında. Yani belki bir şeye hazırlanıyor. Bununla ilgili bir puantaj var, bilemem. Bu tarz bir şey sanki ama rakam sürekli değişiyor. üç yüz otuz oluyor, beş yüz otuz oluyor. Yani bu eğer bir puantajsa bilemedim. Bazen iki yüz doksan oluyor gibi. Yani değişiyor sürekli. Böyle bir olay var. Ama e, bir kapıdan içeriye giriyor bu çocuk. Artık devlet kapısı mıdır, iş kapısı mıdır onu bilemem sevgili Koç burçları. Yani muradınız oluyor çocuğunuzla ilgili. Yıldızı yakalıyorsunuz sevgili Koç burçları. Bakın elinizi havaya kaldırmışsınız. Gökyüzü e, sadece yıldız değil, yanında ay da var. Şimdi şöyle söyleyeyim sevgili Koç burçları. Bakın resmi bir işiniz vuku buluyor. Ya hane içerisinde bir kişinin resmi bir işi halloluyor. Siz de bundan sebepleniyorsunuz. O da olabilir. Ya da sizin resmi bir işiniz oluyor. Çok çok güzel. Ve e, bakın evli Koç burçları için şunu söyleyeyim. Çok büyük bir meblağı karı koca kucaklıyorsunuz. Öyle derin bir nefes alacaksınız ki e, çok mutlu günler bekliyor. Evli olan Koç burçlarında bir alyans yenileme sanki gündemde.
Bunun dışında size verilecek olan bir anahtar var aile tarafından. Bu gözüküyor. Ama dediğim gibi koç burçları için en çok gündemde olan e, emniyette, güvende olma hissi, güvenli limandayım düşüncesi. Bu hafta itibariyle bunu çok çok yoğun yaşayacaksınız. Şimdi bekar olan e, koç burçlarına gelecek olursak bütün hazırlıklarınızı bakın tamamlamışsınız. Ama aile içerisinde sanki anne baba rızası veya yani onların onay verip vermemesi gibi süreçler söz konusu. Bununla ilgili bakın konuşmalar dönüyor. Yani bayağı saatlerce, günlerce bir konuşmalar dönecek. Yani bu iş olsun mu, olmasın mı, istemeye gidelim mi, gitmeyelim mi filan gibi e, karar alma süreçleri var bakın. Ama sonuç itibariyle ferah, aydınlık e, bu iş oluyor, gözüküyor, onu da söyleyeyim. Ama e, oluyor bir ev taşıma gündemde. Ya sizin görev bölgeniz hani evlenmeniz itibariyle değişecek, e, ya tayin olup evleneceksiniz gibi falan bu tarz durumlar söz konusu bakın. Evet, bir de koç burçları bakın bahçeli bir yeriniz varsa sanki e, böyle bahçe, toprak, bir şeyler ekmek filan, yani çapa, böyle bu tarz şeylerle ilgileniyorsunuz. Almışsınız elinize bir kürek, bir şey, yani bilmiyorum. Böyle bir oyalanıyorsunuz yani ve hoşunuza gidiyor bu bayağı bir. Sizi oldukça rahatlatacak bu. Çünkü e, vücut elektriğiniz e, çok yüksek. E, bu toprakla uğraşmak e, inanılmaz rahatlatacak sizi. Ve bakın bir e, bu toprakla temas ettiğiniz an ek bir iş fırsatı geliyor size. Ha, bu illa toprakla ilgili bir iş değil. Enerjinizi attığınız için e, blokajlı şeyler ortadan kalkıyor ve hani kitli olan ek iş veya ek ücret neyse artık e, bunlar birdenbire size akmaya başlıyor. Böyle de ferah bir dönem var. Hane dışından bir haberiniz var. Bir kişi sanki maddi bir konuyla ilgili sizden yardım isteyecek. Yani biraz çaresiz kalmış durumda. Ee, bir destek istiyor gibi. Böyle bir istemle geliyor. Ama siz hani bunu sağlıyor musunuz, sağlamıyor musunuz? Net değil.
Evet sevgili Koç burçları, haftalık kahve falı yorumumuz şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen diyorum. Hoşça kalın.